Kraken efsanesi gerçek mi? Denizlerin en derin sırrı ortaya çıktı. Yüzyıllardır denizcilerin kabusu olan, gemileri okyanusun dibine çeken devasa canavar Kraken efsanesi modern bilimin ışığında aydınlanıyor. Peki bu korkunç hikayelerin ardında ne kadarlık bir gerçeklik payı var? Okyanusun karanlık sularında gerçekten de bir canavar mı gizleniyor? Denizcilerin nesiller boyu birbirlerine anlattığı, haritaların kenarlarına korkuyla işlenen Kraken efsanesi, özellikle İskandinav folklorunda derin köklere sahiptir. Anlatılanlara göre Kraken, bir ada kadar büyük, sayısız dokunacıyla en güçlü yelkenlileri bile bir oyuncak gibi parçalayıp denizin dibine gönderebilen korkunç bir deniz canavarıydı. Efsanenin doğuşu. Denizcilerin fısıltıları ve piskoposun kalemi. Her şey, Norveç ve Grönland'ın soğuk ve tehlikeli sularında yelken açan denizcilerin tanık olduğu veya olduğuna inandığı olaylarla başladı. Okyanusun aniden hareketlenmesi, devasa girdapların oluşması ve suyun altından yükselen devasa kollar bu efsanenin temelini oluşturdu. Bu dağınık hikayeleri bir araya getirip efsaneyi somutlaştıransa, bin yedi yüz elli beş yılında Norveç'in Doğal Tarihi adlı eserini kaleme alan Danimarkalı piskopos Erik Pontoppidan oldu. Pontoppidan, Kraken'i o kadar büyük tasvir ediyordu ki, bir gemi mürettebatı onun sırtını bir ada sanıp demir atabilirdi. Canavar hareket ettiğinde ise yarattığı girdapla çevresindeki her şeyi yutardı. Denizciler için okyanustaki balık yoğunluğunun aniden artması bile bir felaket habercisiydi. Çünkü bu, Kraken'in yüzeye yaklaştığının ve artıklarıyla küçük balıkları kendine çektiğinin bir işareti olarak kabul ediliyordu. Bilim sahneye çıkıyor. Efsanenin gerçek yüzü. Yüzyıllar boyunca bir masal olarak kabul edilen Kraken, on dokuzuncu yüzyılda bilim dünyasının gündemine oturdu. Özellikle Newfoundland kıyılarına vuran devasa, daha önce hiç görülmemiş kalamar leşleri, bilim insanlarını bu efsanenin ardındaki gerçeği araştırmaya itti. Bugün biliyoruz ki Kraken efsanesinin ilham kaynağı okyanusun derinliklerinde yaşayan oldukça gerçek ve o kadar da büyüleyici canlılar. Dev kalamar Architeuthis dux ve onun daha yapılı kuzeni devasa kalamar Mesonychoteuthis hamiltoni. Bu canlılar efsaneleri aratmayacak boyutlara ulaşabiliyor. Boyları dokunaçlarıyla birlikte on üç on dört metreyi bulabilir ki bu da yaklaşık dört katlı bir bina yüksekliğindedir. Hayvanlar aleminin en büyük gözlerine sahip olan bu canlıların gözleri yemek tabağı büyüklüğündedir ve okyanusun zifiri karanlığında avlarını veya düşmanlarını tespit etmek için evrimleşmiştir.
Efsane ve gerçek yüzleştiğinde. Peki bu dev kalamarlar gerçekten de efsanedeki gibi gemilere saldırıp batırıyor muydu? Bilimsel veriler bunun pek olası olmadığını gösteriyor. İşte efsane ve gerçek arasındaki temel farklar. Yaşam alanı. Dev kalamarlar okyanusun iki yüz ila bin metre derinliklerinde insanlardan oldukça uzakta bir yaşam sürerler. Yüzeye nadiren çıkarlar. Genellikle yaralı veya hasta olduklarında. Düşmanları. Onların asıl düşmanı gemiler değil, okyanusun bir diğer devi olan ispermeçet balinalarıdır. Balinaların derilerinde bulunan devasa vantuz izleri ve midelerinden çıkan sindirilmemiş kalamar gagaları derinlikte yaşanan bu epik savaşın en somut kanıtlarıdır. Eski denizcilerin kraken attırması olarak yorumladığı olayların aslında bir ispermeçet balinasıyla dev kalamarın yüzeydeki ölüm kalım mücadelesi olabileceği düşünülmektedir. Güçleri. Bir dev kalamarın büyük bir yelkenliği batıracak güce sahip olduğuna dair hiçbir bilimsel kanıt bulunmamaktadır. Ancak yüzeye yakın bir yerde karşılaşılan devasa ve bilinmeyen bir canavarın küçük bir tekneye yaşatacağı dehşet ve panik bir efsanenin doğuşu için fazlasıyla yeterlidir. Sonuç olarak Kraken efsanesi bir ada büyüklüğünde gemileri avlayan bir canavar olarak bir hayal ürünüdür. Ancak bu efsaneye ilham veren dev kalamarlar, gezegenimizin en gizemli ve en az bilinen sakinlerinden biri olarak varlıklarını sürdürmektedir. Kraken, okyanusun bilinmezliğine duyulan insani bir korkunun ve hayranlığın bir yansımasıdır. Derinde yatan gerçekse hayal gücümüzün bile ötesinde bir mucizedir.
Videoyu beğendiyseniz, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.